Şu evde cıvıl cıvıl çocukların koşuştuğunu bana ne zaman göstereceksin acaba ha?
Hadi çocukları bir tarafa bırak da anne, şu sökükleri dikip akşamları bir tabak sıcak yemek hazırlayan biri olsa bile yeter.
Çabuk bitir işini. Sonra yağmur yağacak, Telli Baba'ya yetişemeyeceğiz.
Yine mi evimde bunlar? Cehennemdeki zebaniler bile bunlardan daha sevimlidir.
Zavallı abim Ruhsar yüzünden evliliğin ne demek olduğunu bile anlayamadı ki.
Ancak yeniden evlenirse evliliğin ne olduğunu iyice anlayacak. Oh, dünya varmış diyecek.
İyilerin çabuk ölüp kötülerin çok yaşadığı ne kadar da doğruymuş.
Aa, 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 aa. Üstüme iyilik sağlık. Evde yemek piştiğini yedi mahalleye ilan etmenin ne alemi var canım. Hay deli oğlan. Nereden de gider alır bunları. Bu Japonlar da artık neyi icat edeceklerini iyice şaşırdılar vallahi. Tövbe tövbe tövbe. Firdevs, Telli Baba'ya götüreceğimiz bezleri aldın mı yanına?
Aldım anne, çantana koydum.
Dur bakayım bir kontrol edeyim çıkmadan. Aklım bir karış havada çünkü. Oralarda çulsuz çaputsuz kalmayalım. Ah. Allah senin cezanı vermesin. Getirecek başka bez bulamadım ha?
Aa, nereden çıktı bu? Ama ben çok iyi hatırlıyorum başka bir bez koyduğumu. Aceleden oldu herhalde.
Hadi çabuk, fazla konuşma. Eve uğrar başka bir şeyler alırız. Bez bezdir. Hava da azdı iyice. Biraz daha burada sallanırsak Telli Baba'ya gitmek için bu sokağa vapur seferlerinin başlamasını beklememiz gerekecek.
Saat sekiz on beş vapurunda onu gördüm karşımda.
Patla emi. Kız nereden buldun o bezleri bakayım? Eskilerin arasında hiç yeşil yoktu.
Aman anne, şimdi burada bunu konuşmanın sırası mı? Ay.
Bu kadar beze ne gerek vardı kızım? <laughs> Yani evde ne kadar kumaş parçası varsa toplayıp buraya getirmişsin. <laughs> Bunlarla koskoca bir manifaturacı dükkanı açılır vallahi.
Bunca yolu sırf abim için geldiğimi zannediyorsan çok yanılıyorsun anne.
Aa,
Nasıl gelmişken herhalde ben de kendim için bağlayacağım bir bez. E benim hakkım yok mu?
aa,
Hem de en büyüğünü bağlayacağım. Bak şunu bağlayacağım ki büyük kısmet gelsin ya. İşte bak bu.
aa, dur bakayım dur bakayım bu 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 babanın bana aldığı eteğin kumaşı değil mi bu?
Aynen o, evet.
Tüh, Allah cezanı vermesin. Ay nasıl kıydım buna?
Ama anneciğim yani bu yaştan sonra sana otuz altı beden etek olur mu hiç?
Münasebetsiz.
Ama şimdi bunu kutsal bir amaç için kullanacağız ya.
Sus bakayım sus, hadi hadi bak. Yağmur neredeyse başlayacak gene. Yürü hadi yürü. Ver bakayım elini ver.
Gel anneciğim.
Hadi bakalım Allah kabul etsin. Elham'ı okudun değil mi ha?
Ay o bunca yolu geldik herhalde okuduk.
Ah Mazhar ah ah. Çektiğimiz bu eziyetler hep senin yüzünden ah.
Evet, Reyhan gibi güzel bir kız nasıl kaçırdı hala inanamıyorum anne.
Hadi bakayım dur bakayım bana bak. Abin olacak o eşek Reyhan'dan özür dilemedi mi yoksa hala?
Hmm, bekle diledi. Oğlunuz bir özür dilemek şöyle dursun aramadı bile kızı.
Hay Allah'ım ya Rabbim sen bilirsin. Yani gül gibi kız ondan iyisini mi bulacaksın? A benim aptal oğlum. Yürü hadi yürü.
Ay, ay anne ne güzel baksana. Ay.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.